Merhaba canlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Canlar, bugün yine bir yemek yapacağım. Çünkü yapabileceğimiz dışarıda çok fazla bir şey yok. Hayatımı çekiyorum dedim daha önce. Hayatımdan kesitler dedim ama dışarıda yapabileceğimiz çok fazla bir şey olmadığı için pandemiden dolayı genelde sizin karşınıza yemekle geliyorum. Aslında arkadaşlar ben yemek programı yapmıyorum. Bu işi yapan, e, hakkını veren, e, yapan arkadaşlar var zaten. Ah, evet arkadaşlar, ben çorba yapacağım. Mercimek çorbası. Bugün damadımla kızım geliyor Frankfurt'tan. Ben çarşamba gün Türkiye'ye uçuyorum. Damadım sevdiği için mercimek çorbası yapacağım. Şöyle bunları alayım ben e, tencereme. E, bu arada bir çay bardağı, klasik çay bardağı merci, kırmızı mercimeğim var. Burada yıkadım. Bir yemek kaşığı da pirinç. Arkadaşlar Türkiye'ye gideceğim ama aslında çok da korkuyorum. Allah yardımcımız olsun. Bir tane orta boy havuç doğradım. Bir tane de e, küçük boy patates doğradım. Şöyle bir tane soğanım var. Bunu böyle atıyorum canlarım. Yarım da e, kırmızı biberim var. Bunu dolaptan çıkardım arkadaşlar. Dolaba atıyorum ben böyle. Üzerini kapat, yani kapatacak kadar da su koyuyorum. Üzerine çok az bir şey geçiyor. Evet arkadaşlar, yemeğimizin ikinci aşamasına geçiyoruz. Ben şöyle içindeki soğanı çıkaracağım arkadaşlar. Ee, çünkü yemeğim çok az. Fazla olunca tadını bozar. Verdiği aroma yeter içine.
Ben hemen şöyle tenceremi ocağıma alayım. Birazcık sıvı yağ koyuyorum. Yani şöyle üç yemek kaşığı kadar. Arkadaşlar şöyle bir yemek kaşığı da domates salçası koyuyorum. Şöyle biraz da yarım kaşık da dom-, e, biber salçası kullanıyorum. Aslında havalar çok sıcak. E, çorba çok da gitmez ama damadım sevdiği için yapıyorum. Ay. Bugün benim kafa nerede anlamıyorum ha. Gerçekten anlamıyorum. Normalde ben demir kaşık kullanmıyorum canlar tencereye. Ama bugün bilmiyorum ama çok tuhaf hareketlerim var. Evet, salçam böyle kavruldu canlarım.
Şöyle biraz da tuzunu ilave edeyim. Karabiber e, normalinde ilave ediyorum ben ama e, çocuklar acıyı yemiyor. Onun için ilave etmeyeceğim. Herkes kendi tabağına alır artık. İsteyen acıyı. Evet canlar, ben bunu kaynamaya bırakıyorum. Kıvamına da bir bakayım. Evet, kıvamı da yeterli benim için. Biliyorsunuz arkadaşlar, ben e, bir bardak kırmızı pirinç koymuştum. Su bar, çay bardağı. Dört buçuk çay bardağı da su koymuştum. Daha da su ilave etmedim ben. Kıvamı güzel oldu, yeterlidir. Yemeğim bitti canlar. Arkadaşlar ben biraz önce kırmızı mercimek dememişim, demedim yani. Sonradan fark ettim. Kırmızı mercimek demek istemiştim arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Kafam demin de dedim ya, bugün çok karışık. Kıvamı falan çok güzel oldu. Canlar, ben biraz da üzerine kendi yediğimin şöyle nane atıyorum. Öyle seviyorum. Ne diyelim arkadaşlar, bizlere afiyet olsun, size hayırlı günler olsun. Arkadaşlar bana destek olursanız inanın çok sevinirim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda buluşmak umuduyla. Allah'a emanet olun.